Bugün 8 Ağustos Eskişehir Alpu bölgesindeyiz. Çeşidimiz Challenger. Üreticimiz, tüccarımız Bedri Şenses yanımızda. Bedri Şenses'ten Challenger ile ilgili yorumlarını alabilir miyiz?
Challenger çok güzel, müthiş bir tohum. Koçan ağırlığı şu an 500-550 gram. Daha hasadına 2-3 gün kalmasına rağmen. Türkiye'nin vazgeçilmezi efsane tohum Challenger.
En çok beğendiğin özelliği nedir abi Challenger'ın?
Tanelerin beyaz olması, raf ömrünün uzun olması müthiş yani.
Peki Eskişehir dışında başka hangi bölgelerde üretimin var?
Eskişehir ve Adana, İnegöl, İzmir, hemen hemen Türkiye'nin ekim alanlarının her bölgesinde de ekim yapıyoruz.
Peki bu yıl yani 2023 yılında Eskişehir'de hangi çeşidi tercih ettin abi?
4800 dekarın tamamı Challenger'dır. Ve çiftçi de bundan memnun. Bütün Eskişehir çiftçilerine de tavsiye ediyorum.
Valla Challenger artık kendini ispatlamış bir tohum. Yıllardır artık ekiliyor. Her geçen gün de daha güzel artık oluyor. Yani bir kere 4800 dekarın hepsinin Challenger olması bu kadar masraf yaptıktan sonra demek riske girmek istemiyor Bedri.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İş şansı bırakmak istemiyor.
Üretimi şansa bırakmamalıyız.
Bırakmak istemiyor. Zaten bırakmamalıyız. Yani bir kere her şeyin güzelliği tohumla başlıyor. En iyi tohumla başlıyor. Tohumu seçtikten sonra iş artık kişinin bakmasına, bu işi sonuçlandırmasına bağlı. Eline sağlık Bedri.
Challenger, rica ederim, Challenger kendini Türkiye'de kanıtlamış bir tohumdur. Vazgeçilmez.